Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı Nisan 2023 Başak Burçlarını aşk hayatında neler bekliyor? Bu Nisan zamanlı bir kolektif açılımdır. Beni takip eden, edecek olan, kanalıma abone olan, olacak olan herkese niyetlidir. Bakalım Güneş Burcu o Başaklar ve yükselen Başaklar 2023 Nisan ayı size aşk hayatında neler getirecek? Her şey gönlünüzce olsun. Güzel dilekler geçirin içinizden. Evet. Evet Başak Burçları 2023 Toprak grubu burçlarından Oğlak ve Boğa biraz şanssızdı. Toprak gruplarının şanslısı Nisan 2023'te Başak Burçları. Açılım diyor ki çekişmeler yaşadığınız, sürekli kavga tartışma yaşadığınız, sürekli düşünceli soru işaretleri olan, emeklerinizin karşılığını alamadığınız, hep boşa mücadele ettiğiniz ilişkilerden kurtulmuşsunuz. Bir ayrılık kararı vermişsiniz. Negatif insanlar, sürekli kendini düşünen, sadece karşı taraftan fedakarlık bekleyen narsist, egoist insanları arkada bırakmışsınız. Sevgili Başak Burçları, yeni aşklar, aşklarda devamlılıklar, evlilik, ciddi beraberlik, güneşli günler, maddi manevi rahatlama var. Beyaz atlı prensimiz, prensesimiz, kralımız, kraliçemiz yolda. Bakın maddi manevi güç, güzel günler, evliler, çocuk haberi, mutlu beraberlik, devamlılık evliliklerde, evlilik kararları, uzun süreli birliktelik, ciddi beraberlik, aile yuva enerjisi, süregelen ilişkilerde evlilik kararları ya da devamlılık, yeni aşklar, başlangıçlar ve evliliğe gidecek yollar. Nisan ayı sizin için çok güzel, kısmetli, yolunuz aydınlanmış, yaptığınız, verdiğiniz emeklerin karşılığını gördüğünüz ilahi adaletin gerçekleştiği bir ay olmuş. Sevgili Başak Burçları olacak. Nisan ayı size çok güzel geldi. Umarım da tüm herkese yansır. Lütfen güzel dileklerinizi dileyin, kabul edin ve yoruma yazın. Bu videoyu beğendiyseniz de paylaşın benimle. Tekrar görüşmek üzere başka bir videoda. Hoşça kalın, aşkla kalın.